Kadın bir sapık tarafından taciz edilen ve hayatı berbat olan, hayatı berbat olduktan sonra da o hayatın içerisinde sürekli debelenen bir abimizin hayatını anlatacağız bugün.
I think you love it.
Baby Reindeer yani Bebek Rengeyi isimli bu efsane diziyi izlerken dostlarım adeta böyle etkisinde o kadar kaldım ki bir sezonu bir gün içerisinde bitirdim ve bitirdikten sonra da dedim ki wow, nasıl olur da bu kadar güzel bir diziyi daha önce izlemedim ki. Tarihine baktığım zaman çok yakın bir tarih, yani Nisan ayında çıktığını gördüm. Bu kadar erken çıkmasına rağmen çok fazla izlenen ve çok fazla da böyle rağbet gören bir dizi oldu. Yani o kadar derin konuları anlatan bir yapım olmuş ki dostlarım, izlediğim bazı sahnelerde böyle tüylerim diken diken oluyor.
Can you let go of my hand now, please? Martha, please let go.
Don't you dare!
Hikayeye geçecek olursak bir gün dostumuzun kendi barında, kendi işinde gücünde devam ettiği hayatının içerisinde barına 50'lerinin sonunda yaşlı, bir o kadar üzgün, şişman bir kadın girer ve bu girdiği şişman kadına acıyan dostumuz bir bardak çay ikram eder. Ardından bütün her şey bu şekilde başlamaya devam eder. Kadın yavaş yavaş dostumuzu taciz etmeye, ona mesajlar göndermeye ve onunla ilgili bütün her şeyde kendisini de katar. Sabah iş açılışından akşam iş kapanışına kadar bu kadın sürekli bu adamı taciz eder, sürekli rahatsız eder ve sosyal medyadan da sürekli çevresindeki bütün herkesi rahatsız etmeye, onlara tehdit mesajları göndermeye ve dostumuzu sürekli rahatsız etmeye başlar. Ve hikaye bu şekilde giderken dostumuz yaşlı ve şişman kadının kendine zarar vereceğinden korktuğu için onu daha basit, daha durgun bir şekilde olabildiğince kendinden uzaklaştırmaya çalışır. Ama bunda ne yazık ki başaramaz. Kadın her geçen gün dostumuza biraz daha yaklaşmaya, biraz daha onun hayatını berbat etmeye ve biraz daha hayatının içerisine yer almaya başlar. Ardından öğreniriz ki dostumuzun zaten bir ilişkisi varmış. Yani bir dans ile bir ilişkisi var
Not her affecting us, it's you. I miss you.
ve bu ilişkisini dostları, çevresi, arkadaşları hatta ve hatta ailesi öğrenmesin diye kendisi farklı bir kimliğe bürünmüş ve hayatına bu şekilde devam etmiş. Dostlarım bu ne yazık ki çok acı bir şey. Yani toplum baskısı yeri geldiği zaman insanlar o kadar da insanın içini acıtıyor. İnsan bazen birini gördüğü zaman, bazen birini sevdiği zaman veya bazen birini hayatında istediği zaman her şeyden önce acaba bu ne der, acaba şu ne der ve acaba ne olur gibi düşüncelerden dolayı bazen pek çok şeyden de vazgeçebiliyor. Ardından kendini karman çorman bir hayatın içerisinde bulan dostumuzun bir de geçmişini görüyoruz ki bu geçmişin içerisinde dostumuz aynı zamanda senarist olmak gibi hayalleri olan, komedyenlik yapmaya çalışan ve bu uğurda hayatına büyük riskler almaya çalışan biri. Yani kendi ülkesinden, kendi evinden ayrılıp bambaşka bir yere gelip orada kendi hayalleri, kendi hedefleri ve kendi umutları için çalışmaya ve çabalamaya başlıyor ki burada şöyle bir sıkıntı var dostlarım. Kendisi hiç tanımadığı bir yere neden geldi? Çünkü toplumdan dolayı. Eskiden yaşadığı yerdeki Hiçbir şekilde onu anlamıyor, daima onu eleştiriyor ve eğer o toplumda kendisi olmaya çalışırsa orada onu tanıyan insanların tamamen onu anlamayacağından korktuğu için hiç onu tanımayan insanlarla daha büyük şeyler başaracağını kendisi düşünüyordu ki ne yazık ki bir sürü insanın başına gelmiş olan şey onun da başına geldi sonradan. Çok kötü olan şey şu ki dostlarım, kendisine hayallerini gerçekleştirme sözü veren bir kişiyle rastlaşıyor ve bu kişi o kadar ona duymak istediği vaatlerde bulunuyor ki dostlarım. Kendisi adeta kendini bu kişinin kollarında bırakıyor ve o kişi de tabii ki de onun rahatlaması gerektiğini, senaryo yazarken biraz daha uçuk bir kafayla yazması gerektiğini söylüyor ve ardından ona uyuşturucu vermeye başlıyor. Dostumuz burada kendini kaybetmeye, uyuşturucu etkisine girmeye ve yavaş yavaş bir bağımlı olmaya başlıyor. Ardından hikaye bu şekilde ilerlerken sözde ona hayatını çok daha güzel hale getirecek, sözde hayatını daha ileriye taşımasına yardımcı olacak bu adam ondan faydalanmaya başlıyor ve yavaş yavaş onu cinsel anlamda kullanmaya başlıyor. Tabi burası hikayenin en can alıcı kısmı ki bazen birine güveniriz, bazen birine inanırız ve bazen hayatta yol alırken bazılarına bel bağlarız. İşte bazen yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi de bu dostlarım. Ardından adam dostumuzdan çok fazla faydalandıktan sonra dostumuz adamdan bir şekilde kurtuluyor ve kendi eski hayatına dönmeye çalışsa da yine de kendi eski hayatına dönemiyor. Çünkü ruhunda o kadar derin yaralar açılmış ki bu yaralar hiçbir şekilde onarılamıyor ve kız arkadaşıyla da problemler yaşadıktan sonra o dönem ayrılıyorlar ve günümüze geldiğimiz zaman da kendisi onu sürekli taciz eden şişman kadını ihbar etmek istemiyor çünkü bu şişman kadına acıyor. Bu şişman kadına bir nevi olsa da bağlanıyor.
You might be the death of me.
Evet, bu şişman kadın onu rahatsız ediyor. Evet, bu şişman kadın sürekli onun hayatının içine dahil olmaya çalışsa da yine de bir yanı bu kadına yardımcı olmak istiyor. Yine de bir yanı bu kadına acımasız olmak istemiyor ve yine de içindeki o en derin yanı sevilme, ilgi görme ve arzulanma isteği bu kadının gitmesini istemiyor. Ve hikaye bu şekilde ilerlerken dostumuz bir ilişki yürüttüğü trans kadınla da problemler yaşamaya başlıyor
Let her affect us like this.
It's not her affecting us, it's you. I miss you.
ve hikaye resmen sarpa sarmış bir halde devam ediyor. Ve bu arada bu yapımdaki sözde trans bireyin gerçek hayatta da bir trans birey olduğunu ve aynı zamanda pek çok yapımda oynadığını ve kendisinin gerçek isminin Navu Mao olduğunu da biliyor muydunuz dostlarım? Ve aynı zamanda kendisi idealleri, düşüncesi ve hayatı uğruna pek çok yapımda pek çok trans birey canlandıran bir kişi ki kendisi zaten bir trans birey. Çok da spoiler vermeden devam etmem gerekirse dostlarım, dostumuzun yaşadığı bu karmaşanın içerisinde kendi hayatını ele almasını, geçmişiyle yüzleşmesini ve yüzleşirken aynı zamanda hayalleri, hedefleri, kariyeri ve aşkı ve aynı zamanda tutkuları, korkuları ve hayatı için yaptıklarını anlatan bir yapım ki
This is my stalker. Say hello to Martha.
Don't you say that to me! Apologise to me right now!
Ben bu yapımı izlerken dostlarım kendimden pek çok şey gördüm. Çünkü dostumuzun yaşadığı şeyler emin olun ki toplumda her gün ve her zaman ne yazık ki yaşanılan şeyler. Yani hayalleri ve hedefleri uğruna yaşadığı yeri, yaşadığı şehri ve hatta ailesini terk etmek zorunda kalan insanları. Acaba bununla birlikte olursam, acaba bunun yanına gidersem veya acaba bununla konuşursam diye toplumun ne düşüneceğinden korkup hayatına toplum yüzünden engeller katan insanların yaşadığı bir dünyada yaşıyoruz ne yazık ki dostlarım. Ondan dolayı eminim ki bir gün bu korkularımızın, bir gün bu çaresizliklerimizin hepsinin bir sonu gelecek ve hepimizin özgür bir şekilde yaşayacağı, hepimizin hür, hepimizin mutlu ve hepimizin hayalleri ve umutları çok daha yeşermiş bir günde yaşayacağımızı eminim zaten. Ama yapım anlattığı şeyler ve bize gösterdiği şeyler biraz bunların daha karanlık ve biraz daha ağır yönlerinden bir tanesi. O yüzden yapımı izlerken eminim ki en az benim kadar keyif alıp en az benim kadar yapımı izleyip seversiniz. Ve şunu da eklemek istiyorum dostlarım, bu yapımı ben izlerken bir günde bir sezonu tamamen bitirdim. O kadar üstümde etki bırakan ve o kadar beni sürükleyen bir yapımı daha önce izledim mi hatırlamıyorum. Çünkü Baby Reindeer yapımında şöyle bir şey var ki dostlarım, sizi en içe, sizi en derinlere ve sizi daima içinizin bir köşesine saklı olan o kısma doğru götürüyor ve götürürken de bu yapım daima sizlere bir şeyler anlatıyor. O yüzden dostlarım ve canlarım, Baby Reindeer yapımını izlerken gemici zihniyetiyle dümdüz bir zihniyette değil de anlaya anlaya, bile bile ve sindire sindire izlemenizi canı gönülden tavsiye ediyorum. Ve eğer buraya kadar izlediyseniz aşağıdan ufak bir like atmayı, kanalda yeniyseniz abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.